Ak Portföy ikinci para piyasası serbest TL fonu PPJ ile ilgili aldığım notları aktarmak istiyorum. Bu fon TEFAS'ta işlem görüyor ve sadece nitelikli yatırımcılar alım satım yapabiliyor. Normal şartlarda bu para piyasası fonu. Peki fark ne diğer serbest olmayan normal para piyasası fonlarından? Bu fon para piyasası fonlarının kurallarına uymak zorunda değil. Aslında para piyasası fonlarına yakın zamanda bir %10 devlet tahvili, yani devlet iç borçlanma senedi tutma zorunluluğu geldi. O zorunluluktan kaynaklı da bu DİBS'lerdeki oynaklık para piyasası fonlarını olumsuz etkiledi. Ya hatta negatif yazdılar bir dönem. Ondan sonra insanlar böyle serbest fonlara daha çok rağbet göstermeye başladı. Bunların da sayısı da artıyor. Yani tamamen %100 mevduat taşıyabilen ve düşüş, yani negatif yazma riski taşımayan, barındırmayan fonlar arıyorsanız eğer bu incelemeye değer. Tabi burada anlattığım yatırım tavsiyesi değil. Bunun gibi bir sürü serbest para piyasası fonu var. Para piyasası fonundaki amaç zaten belli. Sabit bir getiri istiyorsunuz ve risk almak istemiyorsanız bunun fonun risk düzeyi 1 görünüyor Tefas'ta. Aslında yeni açılmış bir fon. Stopajı var bunun. Tabii diğer para piyasası fonları gibi. Diğer para piyasası fonları gibi bunun da valörü yok. Sıfır. Yani saat öğleye kadar 13.30'a kadar emri verirseniz 14.30 civarı gerçekleşiyor. Satış için de böyle. Normal iş günlerinde. Yönetim ücreti de 0.39 gözüküyor diyebilirim. Para piyasası fonlarına benzer getirisi bunun da. Son bir aylık getirisi %4.14 gözüküyor. Son 3 aylıkta da %12.66 gözüküyor. Herhangi bir minimum alış satış limiti koymamışlar. Zaten şu an %100'e yakın oranda bir mevduat barındırdığı gözüküyor. Bu ne demek? Aslında ben bankaya gittim, paramı 30 günlük mevduata bağladım. 30 günden önce çekersem hakkımı kaybediyorum. Burada hakkını kaybetmeden mevduata bağlamışsın gibi düşünebilirsin. Çok büyük oranda Akbank'taki mevduata bağlıyorlar. Portföy durum raporunda onu da paylaşmışlar. Onu da gösteririm. Bu fon aslında kısa vadeli likit bir fon arayan için seçeneklerden bir tanesi. Fonun ortalama vadesi en fazla 45 gün olabilir diyor. En fazla yatırım yaptığı yatırım araçlarının vadesi de 184 gün olabiliyor. Kısa vadeli yani yaptığı yatırımlar. Ak Portföy kendi sitesinde bunun riskini 2 olarak hesaplamış ama yani Tefas 1 gösteriyor. Zaten çok kısa bir süre olduğu için fonun gerçekleşen bir yıllık datası yok. Bu risk hesaplanamıyor zaten. Öyle yani böyle giderse nasıl risk çıkar deyip bir varsayımsal bir risk belirleniyor. Stopajı da belirtmişler. Şu an %15 ama sizin baktığınız gün bu farklılık gösterebilir. Serbest fon olduğu halde bir izahname ve yatırımcı bilgi formu var. Kap'tan siz de bakabilirsiniz. Burada da aslında kendi sitelerinde belirttikleri yatırım amacı ve politikasını belirtmişler. Kısa vadeli bir yatırım aracı aslında bizim için bu.
Kurucusu ve yöneticisi Ak Portföy. Fonun saklayıcısı da Ak Yatırım Menkul Değerler. Şubat'ın 24'ünde aslında halka arz edilmiş süresiz bir fon. Ama dediğim gibi nitelikli yatırımcılar yatırım yapabiliyor. Tefas'a açık. Risk düzeyi 1 görünüyor ama dediğim gibi şu an hesaplanabilir değil aslında bu risk düzeyi. Herhangi bir çıkış komisyonu, performans ücreti yok. Yönetim ücreti de 0,39 olarak gözüküyor. Diğer giderler de var tabii, onlar ekleniyor. Karşılaştırma yapmak için yeterince veri yok ama son bir aylık karşılaştırmada yaklaşık olarak %4,15 getiri sağlamış PPJ fonu. Altının ve euronun biraz altında kalmış ama dolarla tüfenin üzerinde ki bu dönemde borsa eksi %4 civarı bir getiri sağlamış. Yine fon yöneticilerini KAP'ta bildirmişler. KAP'ta bildirimler bölümünde portföy dağılım raporu var. Mayıs 2025 için paylaşmışlar. Yaklaşık %99.3 mevduat gözüküyor zaten. Bunun tamamını mevduat yapamıyorlar muhtemelen çünkü hep yeni girişler ve çıkışlar olabiliyor. Onun için para tutuyorlar muhtemelen. Ama yani Mayıs portföylerinde hangi bankalara mevduat yaptıklarını da paylaşmışlar. Akbank, Halkbank, Ziraat Bankası ve Vakıflar Bankası'na yatırımları var. Yani Akbank zaten kendi bankaları. Diğer de 3 banka da zaten devlet bankası. Bu bankalara yatırım yapmışlar. Faiz oranları da burada belirtilmiş. 49.04, 50.25, 49.50 civarı faiz oranlarıyla bağlamışlar. Yaklaşık 37 milyar lira bir para Mayıs ayında varmış ellerinde. Bu tarihsel verilere bakabiliyoruz Tefas'tan. Açıldıkları gün 21 kişiyle açılmışlar. Toplam 50 milyon lirayla. Haziran'ın 20'sinde 37 milyar lira var bu fonda ve gittikçe de artıyor. Ama dediğim gibi bu yatırım tavsiyesi değildir. Bu seçenekler arasında bir tane bakabilirsiniz. Yani ben %100 mevduat fonu arıyorum. Yani %100 mevduata yatırım yapan hiç negatif yazmayacak, kısa vadeli bir şey arıyorum diyorsanız bakılabilir. Burada mevduat %100. Ha, gelecekte değişir mi? Değişebilir. Öyle bir vaatleri yok. Hiçbir yerde okumadım yani. %100 mevduat yapacağız vaatleri yok. Bir sıralama yaptığımızda TEFAS'a işleme açık para piyasası fonları arasında serbest ve normaller dahil bu fon son bir aylık getirisinde ilk ona giriyor. Ama bu yani bir aylık karşılaştırma sağlıklı bir karşılaştırma değil. Tercih sizin, yani yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Sadece mevduat barındırdığını ben fark ettim. İlgimi çekti, inceledim, aktarıyorum. Böyle de bir fon var. İçine %100 mevduat koyuyorlar şu an için. Gelecekte değişebilir. Alternatif diğer fonlar da var. Benim kendi şahsi görüşüm, bir tane para piyasası fonuna bile girecek olsak bir tane değil de birden çok fona paylaştırmakta yarar var.
Aralarında 3-5 farklılıklar olabilir ama çok da önemli değil. Ben likit bir fon tercih edeceksem bile birden çok da fazla fonu paylaştırmayı tercih ediyorum. Bu da benim kendi şahsi görüşüm. Umarım bir farkındalık yaratmak için bu tarz fonların varlığını haber vermiş olmak için paylaştım. Umarım faydalı olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.